Arkadaşlar bugün sizler birlikte Toca Boca çekeceğiz. Başlıyorum. Başlattım. Pasta niye tutuyor yahu? <laughs> Şimdi gündüz yapalım. Şimdi buradan ev inşaat edeceğim ben. Şuraya tam. Ne inşaat edelim?
Şu ev güzelmiş.
Hangi? İnşaat et. Şimdi girelim. En alttan başlayalım. Bu ev çok kötü aslında. İçi çok kötü olacak.
İyi evi seçeydin o zaman.
Ne?
İyi evi seç.
Girdik artık. Ne yapacağız? İyi geri çıkıyorum ya.
Evin kötüsü olmaz.
Ev kötü. Bak alt katı çok kötü. <laughs> Çık şuradan çık. Dede.
He.
Şimdi buradan şu evi sileceğim. Geri.
Hangi evi koyacaksın?
Ha, onun yerine şuraya hangi ev koyayım?
Hangisi güzelse onu koy.
Şu güzel bak göstereyim sana. Of. Ha. Nerede? Bir katlı mı iki katlı mı?
İki katlı olsun bizim olsun.
İyi tamam bu olsun o zaman. Yapacaktım. İnşaat et. Şimdi de evimize bir girelim. En alttan başlayalım. Evimizi hemen yapacağım. İlk bizim odamızdan başlayalım yoksa ilk evin eşyalarını falan.
Sen nereden diyorsan oradan başlıyor.
Buraları herhalde birileri karıştırdı.
Senin odan da güzel oluyor ama hep ya.
<laughs>
Benim odam da kötü oluyor hep.
Şurada bir şeyler var mı? Şuraya çıkalım.
Seninki Meleğin odası gibi oluyor ya.
Ne?
Meleğin odası gibi oluyor senin odan.
İlk önce üst katı da bir sileceğim. Ondan sonra biz yapacağız.
Yaptınız mı?
Hayır şimdi yapacağız. Evi zor bulduk. O kadar çok evim var ki. Hı. Ama eşyalarını yaparken belki çekemeyiz. Çünkü kötü geliyor eşyalar ondan sonra. Halının içine bir şey giriyor. Neresi senin odan?
Şurası senin odan olacak.
Hı.
Bura benim odam olacak.
Duvar kağıtlarını değiştirerek kötüymüş duvar kağıtları.
İyi. Seninkini ne yapalım?
Sen kendininkini beğen, ben kendiminkini beğeneyim.
İyi, ben ilk önce kendim yapayım. Bulalım bulalım. Buldum.
Kim o?
Şöyle yapacağım.
Ahmet Sevinç mi diyor?
<laughs>
Ahmet İbakat mı diyor?
Neyse. Şimdi güzel bir şey yapacağım. Da nerede bakalım bizim eski şeylerimiz? Nerede yahu? Eski papatyalı şeylerimiz nerede bizim? Aha buradaymış. Sadece benimkinin rengi nasıl oldu? Dede benimki nasıl oldu?
Kim o?
Bilmem. Neyse.
He şimdi söyle kız.
Ben böyle yaptım. Odamın duvar şeylerini.
Oo, çok güzel olmuş. Tam benim beğeneceğim şeyi seçmişsin ya.
Şu an şimdi sen kendi odanınkini yap. Değiştirebilirsin alttan alttan. Onu beğeneceksin. Al sana seçeceksin.
Halı mı?
Evet. Hayır altı değil.
Tabanı.
Hayır altı seçeceksin.
Hmm.
Alt ne olsun? Bunu mu istiyorsun?
Hmm.
Yaptım. Seninki de güzel oldu. Şimdi ben bebek mi olayım yoksa mi olayım?
Vallahi ben karışmam. Sen kendi odanı diz, ben de kendi odamı dizeyim. Bakayım kimin odası güzel olacak.
Tamam. Ben şimdi
Gerçi hep senin odan güzel oluyor da.
<laughs> evet, şuraya şey koydum ben.
Sen bu işi biliyorsun ya.
Papatya çünkü.
Hmm.
Dolabımda şu olsun. Hemen buldum. Ay çok tatlı hoş oldu. Şurada oyun odam olsun. Buraya oyuncaklarımı dizeyim. Şuraya da ıvır zıvırlarımı koyarım. Şunu alayım. Hı. Oyun halısı koyacağım buraya. Oyun halısı. Oyun halımız nerede? Ha, buradaymış oyun halımız. Buraya da şu şey olacak. Şunu koyayım. Böyle oldu benim odam.
Evet, çok güzel oldu.
Şimdi sen kendi yat.
Dolabına da aynı desen oldu.
<laughs> Evet.
<laughs> Kulaklı mulaklı.
Neyse. Aa ben bir şey biliyorum.
Hmm.
Şu koltuk alacağım kendim hepsi.
Odanı bitir, ondan sonra bana ver.
Tamam bak şöyle çadır alacağım ben.
Bir de çok güzel olacak. Sence nasıl oldu? Ay dur, daha tatlı bir şey var. Oturak mı?
Hmm. Hayırlı.
Benimki tamam. Işık da var bunda. Oyun odam da tamam. Yoksa oyuncakları koyup mu vereyim sana?
Vallahi hepsini bitir odayı.
İyi tamam. O zaman bir kapatacağım, geri açayım. Telefonum acaba olsa mı? Neyse. At koyacağım buraya ben iki tane. Dedemden gizli slime da alacağım ben. <laughs> Tamam. Şu savaşı yaparız belki. Tatile gidince. Ha? Olur mu? İki tane şey koyacağım. Tamam. Neyse. Şimdi ne?
Pilin de bitiyor. Pilin de zayıflamış.
Pil değil o.
Şarj mı?
Evet. Bunu şuraya koyabilir miyim? Yok. Tamam, bu burada kalsın. Şu oyuncaktan da alacağım ben. Şimdi araba koyacağım. Bazen araba da sürerim. Hı. Arabalar tamam. Benim odam şöyle ışıklı. Tamam. Hangi yatak?
Bitti mi seninki?
Evet. Şöyle değiştirebiliyorsun. Tamam. Şöyle mi koyacağım?
Hı, tam ortaya.
Tamam. Tam orta orası. Perde almana gerek yok çünkü camın yok.
Komodini alacağım.
Komodin mi? O neredeydi? Nerede? Şu oturma odasında bir yerlerdeydi ya. Komodin. Nerede olabilir ki? Burada mı? Nerede komodin ya?
Hı.
Nerede?
Yok, bunlar değil. Bunlar çanta.
Evet. Şuralara da bakayım. Komodin. Buralarda.
Bunlar avize ya.
Ha? Komodin.
Şuraya koyacağız ya yatağı, mobilyanın şuralarını.
Hı.
Ondan istiyorum.
Dolap istemiyor mu?
Yok.
Dolap? Üstünü koyacağım.
Ya dolap he.
O komodini sonra bırakalım.
Ha.
Şöyle yapabilirsin.
Tamam.
Ay sen şunu beğenmiştin öbür oyunda.
Bu sefer rengi değişik.
<laughs>
Onun için rengi değişik bulacağız. Evet. Şu.
Her hafta bunu istiyorsun zaten. Dur birazcık şöyle yapalım.
O da büyüğümüş ya.
Şöyle otur.
Yok yok, bu değil. At onu çöpe.
Tamam, atayım mı?
O büyük. Bunu da at. Bunun küçüğü lazım bize.
Tamam. Küçük mü? 3 katlı olsun mu? 3 tane dört koymam. O küçük.
Hı.
Hı.
Tamam. Duvar saati istiyorum.
Ne?
Duvar saati. Ha şey. Tamam dur. Bakayım bakayım bakayım.
Hangisi? Neyse. Ama konuş. Çünkü şey çekiyoruz.
Evet. Bakayım bakayım bakayım. Şu güzele benziyor.
Tamam. Tam yatağın ortasına mı koyacaksın?
Ha. Tamam. Ondan sonra başka ne istiyorum? Lamba istiyorum.
Çiçek ister misin?
Lamba lamba.
Lamba. Lamba lamba.
Abajur. Abajur istiyorum.
Lamba.
Hı.
Değiştirebilirsin. Uyku lambası. Tamam. Şuraya koyarım ben.
Evet. Tamam.
Şu da uyku lambası yoksa.
Şunu şöyle ortalayalım. Dur.
Hı?
Hı. Tamam.
Tamam. Çok güzel oluyor.
Ondan sonra seninki gibi güzel olmaz.
<laughs> Küçük oda verdim birazcık.
Başka ne istiyorum? Ha.
<laughs> Şunu istersin.
Başka istemiyorum.
Ne ister? Balon vereyim mi?
Ondan sonra balonu ne yapayım?
<laughs> Bağ verirsin.
Evet, sana veririm. O zaman kalpli balon alayım sana vermek için.
Kalpli de alabilirsin. Bundan da alabilirsin.
Kalpli daha iyi olur.
Tam mor al bari.
Ha, şuraya koyayım. Tamam.
Ama var mor da al. Mor da seviyorum ben.
Tamam, mor da alayım sana. Ha. Tamam, yeter.
Yeter mi?
Halı alacağım.
Halı. Halıyı unuttuk.
Evet.
Halım nerede? Tamam.
Ha.
Şu tatlı. Neyse.
Halı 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 halı.
Oyun halısı. <laughs> Oyun halısı.
Ha. Evet.
Oyun halısı.
Tamam, şunu da ayağımın altına alayım.
<laughs> Ayağının altını ne alacaksın? Oha.
O da çok büyümüş.
<laughs> Yaşını atacaksın, yaşını atacaksın.
Bunu çöpe atak. Bunu çöpe atak.
Aa, dedem öğrendi oyunu.
Evet. Öğrettin bana.
<laughs> Kaç yıldır oynuyoruz çünkü. <laughs>
Başka ne alayım ya? Ha, şu kaplıyı alayım ya.
Tamam.
Büyük mü?
Yok, o da olmadı. Tamam yeter, halım yeter.
Ha. Şöyle ortada bari.
Hı, tabii. Şöyle. Heh.
Şimdi
Şimdi ne yapacağız?
yatağını dağıtayım mı?
Koltuk alacağız.
Ne koltuğu lan?
Koltuk almayak mı?
İyi tamam bari şunları şu kenarı çek ya.
Heh, tamam. Yeter, bu kadar. Lambalak, şey avize, avize.
Hafize almadın mı ya?
Işıklandırma.
Ben de almamışım, neyse sonra alırım.
Işıklandırma. Işıklandırmalıyım.
Işıklandırma neredeydin?
Bunlar ne ki? O değil, şu gökkuşağı neyim oluyordu ya.
Değiştir. Ne gökkuşağısı?
Tavan lambası.
Ha! Onlar burada işte.
Hepsi burada mı?
Gökkuşağı mı istiyorsun? Gökkuşağı mı?
Hani yanıyordu ya.
Ha, gökkuşağı istiyorsun herhalde sen şöyle.
Ha, tabii.
Şunu birazcık yukarı çek de şöyle olsun.
Hı, evet.
Ne şurada duruyor ama. Şuraya gelmiyor.
Tamam, burası iyi işte. Tamam.
Şöyle birazcık şöyle yapayım.
Ha, evet.
Belki buraya sığar şimdi. Aa, sığdı.
Tamam. Yok, orada değil. Şurada daha güzel oldu.
Ha, sen bilirsin.
Tamam, bu benim odam.
Kalp de var şurada, kalp şey.
Yok, kalp bile istemiyorum artık, yeter.
Tamam. Gökkuşağı çok güzel oldu ama. Ben de avize unuttum.
Aa, ben şundan diyordum.
Ne? Ha.
Yanıyordu ya.
Ha olsun neyse. Veriyorum ben. Ama bununla da üst oda yapalım buradan da. Neyse ben de sana katılırım. <laughs> Şöyle ortalayayım mı?
Evet.
Ortaladım.
Tamam, şimdi yakabiliyoruz mu onu?
Ne? Yakayım mı?
He, yak bakayım bir.
Aa, güzel olmadı bence.
Ha?
Oo, dur şunu da yakayım bekle.
Tamam o. Ya. <laughs>
Ha bak çok güzel oldu şimdi gökkuşağı falan.
Evet. Şimdi güzel oldu bak.
Oha çok güzel oldu.
Tamam. Oha deme ama.
Şuralarda Ha?
Oha deme ama.
Ha? Ne diyorsun ya, anlamadım.
Oha diye deme. Oha oha. Yine ederler oha diye.
<laughs> Dede sen çiçek ister misin?
Ayıp.
Çiçek, çiçek, çiçek.
Sen çiçeksin ya, sen istiyorsun.
Dur bakayım bir şey yapacağım. Ben kendime çiçek alacağım şimdi.
Benim odam tamam.
Tamam, çiçek ister misin?
Yok istemem.
Ben bundan alacağım.
Benim çiçeğim sensin.
Nasıl oldu?
Seni isterim.
<laughs> Orkide o da.
İyi güzel oldu.
Bence şurada da güzel oldu.
Evet.
Şöyle iki tane alayım bari. <laughs> Evet.
Bitti mi? Tamam.
Aa niye bitti?
Ama senin odan çok güzel oldu ya. Kıskandım senin odanı ya.
Bebekler böyle olur. <laughs> Şundan ister mi?
Yok.
Tamam.
Ben çiçek istemiyorum. Benim çiçeğim de sensin.
Tamam bari buraya bir şey almadım. Şuraya koyak.
Hı.
<laughs> Bana vereceksin ya.
Evet.
Bitti mi?
Bitti.
Tamam. Aa balkon bile varmış. Sen buradan çıkarsın. Burada sigaranı içersin.
Evet. Bura balkon mu? O zaman şuraya şey koyalım.
Ha? He şey zengin.
Koltuk koyalım.
Tamam koltuk koltuk koltuk. Zaten koltuk yerindeyiz.
Heh.
Şundan koyayım mı?
Dur bakayım ben bakayım. Ben bakayım, ben bakayım, ben bakayım. O bunlar da olmaz.
Bu mu?
Evet.
Tamam. Kapattım.
Tamam.
<laughs> Bari bir masa da alalım ya.
Sehpa alalım.
Hayır, bence sehpa alalım. Önüne mi?
Evet.
Önüne olmaz ki.
Yok almayalım o zaman ya.
Tamam. Kapatayım mı?
Kapı.
Aa, gece oldu. Ne ara gece oldu yahu?
Tamam.
Bence güzel oldu. Odalarımız güzel. Şimdi ben avize alacaktım. <laughs> Unuttum gene onu. Nasıl alsam ben? Ben şöyle bebek olacağım için şunu alacağım ben. Şundan alacağım uyumam için. Yok ya, bu değil. Ay, atmayacağım, atmayacağım.
<laughs>
Bu çok güzel. Şunu alacağım buraya.
Tamam.
Ben çocuğum ya. Hı.
Evet.
Şimdi kendim uyumam için de şunu alacağım.
Ama sen oradan gitgide güzelleşiyor ya.
<laughs> Tamam, kıskanma sen de azıcık kıskan.
Kıskanıyorum seni ya.
<laughs> Ne yapayım? Ya ben bir şey arıyorum ya. Niye gelmiyor? Dedem de genleşiyor. İyi, bende yoksa ne yapacağım? Bari şundan alayım ya. Ne alsam? Sen nereden aldıydık ya şey? Hı, bundan alacağım.
Gökkuşağı mı arıyor?
Evet. <laughs> Güzel oldu benim odam. Aa bak, kalp de güzel oldu. Şöyle. Sıkıştı. <laughs> Şöyle olabilir. Güzel oldu mu?
Çok güzel oldu.
Ben perdemi de alayım. Benim şeyim, camım var. Süre bitti mi? Yok, bitmemiş daha. Şimdi ise burayı kapatacağım. Alt katı yapacağım.
Ne yapacaksın hakikaten?
Ha? Alt katı mutfak falan yapmayak mı? Aç kalacağız.
Yap. Yap. Doğru söylüyorsun. Aç mı kalacaksın?
<laughs> Ölürüz açlıktan filan.
<laughs> Sen yemek yemeyi çok mu seviyorsun?
Evet. Hiç dayanamaz. <laughs> Neyse şurayı açalım. Bak burada da balkon varmış.
Evet. Ya.
<laughs> Ne yapayım oraya? Masa koyulur oraya. Orada sigara içer mi?
Evet. Sigara içmiyorum. Gaz attım ya sigarayı. Sigara sağlığa zararlıdır.
Azalttım ya. Biliyorum. Babam hiç bırakmıyor.
Kötüklerin anasıdır.
<laughs> Neyse tamam ya. Bahçede oyun mu oynadın?
Sigara içmeyin.
Tamam içme, sen de içme.
Baban da içmesin.
<laughs> Babam çok içiyor.
Babana söyleyeyim de.
Babam günde 10 tane içiyor.
E tamam, az içiyormuş.
10 ya da 20 içiyor.
Abo 20 çoğumuş.
20 ama bazen de 20 içiyor. Bazen 5 içiyor ama.
Evet. Dengeliyor.
5 de güzel. <laughs> Buraya ne koyalım sence bu araya? <laughs>
Sen güzel oda diziyorsun ya. Sen diz bakayım. Ben beğenmediklerimi çıkarırım.
Tamam. Tamam. Şuraya dondurma koyalım mı? Yazın <laughs> dondurma yeriz.
İşte sen ne yapıyorsan yap. Ondan sonra ben beğenmediklerimi atarım.
Tamam. O zaman.
Sen bir diz bakayım. Sen güzel oda diziyorsun.
Belki yaz gelince dondurma yerim. Dondurma alacağım ben.
Evet, sen çok güzel oda diziyorsun ya.
Şöyle şurada kalsınlar. Şöyle. Yaz gelince yerim. Bir tane alayım ya. Çok da olmaz. Şurada da sallanırım. Ya da otur dedem.
Ben bir çay alayım da geleyim.
Tamam. Ben ilk geldiğimizde halı koyayım mı ilk başlangıca?
He koy. Koy koy.
Tamam. Çok tatlı şey oldu. Şöyle alalım. Dedim ne sevdiği renk. Neyse tamam. Bunu söylemeyeyim şimdi. Evet. Şimdi ise mutfağımızı yapıyoruz. Yok. Mutfak değil. Oturma odası. Ondan sonra mutfak. Oturma odası. Oturma odası. Ne? Şimdi şuraya şey koymayacağım. Bunu koymayacağım. Şunu koyacağım. Hah. Güzel oldu. Mutfağımızı da yapayım. İlk önce tuvalet. Tabii önemli tuvalet. Şimdi paralı tuvalet kaldı. Paradan paradan yaradan kurban. Paradan paradan yaradan kurban. Neyse. Yerden paradan paradan yaradan kurban. Neyse. Şuraya da tabii mutfağımızı da yapalım. Paradan paradan.
Ben geldim.
Birazdan bitireceğiz videoyu.
Bakayım bir odayı beğenirsem.
Tamam, daha yapmadım ben sen gelene kadar.
Yap bakayım hadi.
Buzdolabı da güzelmiş ya.
Şimdi şunları da alalım.
Evet.
Tabii birazdan bitireceğiz. Çok uzun olursa.
Ama o masa olmaz. Şu masalardan alacağım mutfağa.
Şundan mı?
Ayaklı masalardan.
Ayaklı.
Onları at. Ha, şunlardan.
Tamam. Ha tamam.
Bak şunlardan.
Şu örtüden alayım bari, örtüden.
Ha, tamam. Mutfakta öyle şeyler lazım.
<laughs> Çok da lazım değil de neyse.
Niye sen yerde mi yiyorsun yemeği?
Her yerde yiyoruz biz.
Aynı benim gibisin.
<laughs> Dur şuradan bir şey alacağım ben, kızma sakın. Şunu alacağım kendime. <gasps>
Ha, muz neyim de var.
Muz yeriz işte. Tamam. Ama bak video bitsin artık çünkü çok uzun olursa yükleyemezmiş teyzem.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu kadardı evimiz.
Güzel oldu.
Böyle güzel oldu. Sen sonra bakarsın ya.
En güzel ev senin oldu ama.
Evet. Ne, seninki de güzel <laughs> oldu.
Yok, seninki güzel oldu.
Hatta. O zaman değişmeden. Arkadaşlar bir dahaki yarın da çekeriz belki. Çünkü bazen her gün çekeriz. YouTuber olacağım çünkü ben. Görüşürüz. Sen görüşürüz.
Bay bay.
Tamam.